Tuna Kamhi T V'ye hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün mevcut bir geçirdiğimiz bu dönemden, kaotik ve yoğun olaylarla yüklü bu dönemden biraz bahsetmek istiyorum. Güçlü değişikliklere maruz kalıyoruz, istikrarsızlık var ve tüm, tüm insanlığı ve hatta her birimizi etkileyen, kişisel olarak etkileyen bazı olaylara maruz kalıyoruz. Böylece çoğumuz belirsizlik içinde yaşamaktan kaygı içinde bulunuyoruz, kaygılanıyoruz haklı olarak. Bu yüzden bugünkü kısa videomda şunu anlatmak istiyorum. Eksikliğimiz her neyse, kaygımız her neyse, tozlu bir dünyada yaşamamıza rağmen bilgimizle ve yaşam enerjimizle, yani prana, ki, çi dedikleri Doğu bilgeliğinde bu sözcükleri kullanılıyor. İslamiyet'te ilahi nur deniyor, şihina olarak da anlatılır. Yaşam enerjimizi güçlü tutarak bu tozlu dünyadaki olaylara maruz kaldığımızda üstesinden gelme e, durumunda kalabiliriz. Bu kadar karamsar olmaya gerek yok. Kabala, biliyorsunuz ki ben e, yıllardır bu disipline e, çalışmaktayım. E, bu dünyada yaşamakta olduğumuzu, üç boyutlu realitede yaşadığımızı, tozlu bir dünya olmasına rağmen, gizemli bir dünya olmasına rağmen kendi gerçekliğimizi nasıl yaratabildiğimizi ve varoluş nedenimizi açık bir şekilde anlatmaktadır. Evren yaratılmadan önce ve evrenin içinde var olan dünyamız sonsuz bir ışık, sonsuz bir ışıkla kaplıydı. Yani yaratımdan önce sadece ışık vardı. Yaradan'ın bu ışığı her tarafı doldurdu. Her şey, bütün uzay ışıkla doldu ve hiçbir yerde boşluk kalmadı.
Yaradan yaratmak istediğinde dünya onun içinde bir gemi, bol ışıklı, boş oluşturulacak bir alan olarak yaratıldı. Bu nedenle Yaradan bu varoluşu sonsuz ışık ve içinde yaratılmış ışıksız bir boşluk, bu boşluk içinde de bizleri ego zihin programıyla yarattı. Yani varoluş, ego zihni fark edip bunu dönüştürmek ve asli halimize dönmek ki buna tekamül planı deniyor. Bu amaçla yaratılıyor. Çünkü mutlak varlık, yaratılmış mutlak varlık kendi arzusuyla, kendi özgür seçimiyle bu planın gerçekleşmesini talep etti. Bu ışık, dünyayı, evreni e, oluşturan bu ışık on boyut, hatta on iki boyut yaşam ağacını ele aldığımız zaman yavaş yavaş kendini kısıtlıya kısıtlıya bu dünyada varoluşumuzu başlattırdı. Aslında bu dünya yok, biz yokuz. Bunu anlamak çok zor. Akılla, zekayla bizim olmadığımızı anlamak çok zor. Kabala der ki, dünya dört evren, dört aşamada yaratılmıştır. Birinci aşama Adam Kadmon, yani e, insanı kamil ve arketipler dünyası olarak anılır. Burada bir yaratım yoktur. İkinci aşama Beriya dünyası, işte yaratım burada başlar. Üçüncü ve dördüncü aşamaya geçtikten sonra bizim yaşadığımız bu dünya aslında bu üç dünyanın veya dört dünyanın yansıması, ayna vazifesi gören bir dünyadan başka bir şey değildir. O halde biz niye bu kadar acı çekiyoruz? Madem bir Matrix'te yaşıyoruz, madem bu dünya gerçek bir dünya değil, madem bu dünya bir rüya dünyası, biz niye acı çekiyoruz? İşte bütün e, anlatılan konu bu acının sebebi.
Acı, ego zihin tarafından yaratılmış sanal bir duygudur arkadaşlar. Ve ego zihin olmamış olsaydı ruhumuz paramparça olurdu. Aslında ego zihin ruhumuzun önünde durarak bir muhafız rolü oynamaktadır. Ruhumuzun zedelenmemesi için. Acı çeken ego zihin programından, ego benliğimizden başka bir şey değildir. Peki egoyu yok etmek mümkün mü? Hayır, mümkün değil. Çünkü biz bedenimizle zaten egoyu tezahür ettiriyoruz. Ve bu beden fani bir bedendir. Yani zamanı gelince bedenimiz eskiyecek, burada bırakıp asli halimize, asli dünyamıza kenetleneceğiz. Ego zihni nasıl dönüştüreceğiz? Bu tozlu dünyada, bu kaygılı dünyada ego zihin programının size kaygıyı yaratan, Yaradan'dan uzaklaşmanıza, ışıktan uzaklaşmanıza ve karanlığa gömülmenize neden olan bir benliktir. Bu tuzaklara düşmeyin. Başınıza herhangi bir olay geldiği zaman bu olayı sizin gelişiminiz için bir e, işaret olarak almanızı öneriyorum. Bu olay bana ne anlatıyor? İçsel olarak neyi dönüştürmem gerekiyor? Olayın kendisine takılacağınız yerde, olayın kendisine odaklanacağınız yerde bu olayın içsel dinamiklerini keşfetmeye çalışalım. Biz bu dünyayı beş duyumuzla algılıyoruz. Güvenmeliyiz bu beş duyumuza. Ama bu beş duyumuz doğası gereği kusurludur. Ve bizim asli görevimiz peçenin ötesine bakmaktır. Ve büyük resmi görmeye çalışmaktır. Bütüncül olarak bir bakış açısı geliştirmektir. Bir tür ruhsal körlük içinde ilerlemekteyiz. Gerçeklik algımız olduğunda sınırlı olayları yorumlama eğilimindeyiz. Çünkü niye? Gerçeklik algımız bozulmuştur.
Bu yorumda şöyle bir şey söylemek istiyoruz. Doğaya baktığımızda biz doğamızı kendi realitemize, kendi idrak seviyemize göre değerlendirmekteyiz. Bu yorumlama şeklinin eğilimindeyiz. Evet, dünya ve kötülerin cezası olarak dert edindiğimiz şeyler hayatın bize zulmü mü yoksa mükafatı mı? Bu zulmü fırsata çevirebilir miyiz? Kurban rolünü oynamaya devam mı etmeliyiz? İnancımızı kaybetmeli miyiz? Hayır. Çünkü bu olaylar gerçek değil. Bu olaylar bizim gelişimimize hizmet etmiş ve tasarlanmış olaylardır. Bu karanlığı ışığa çevirmek bizim elimizde. Nasıl? Algımızı değiştirerek. Kabala buna bir ruhsal çalışma anlamına gelen tikun demektedir. Tikun onarım demektir. Ruh, düzeltme, bilincimizi genişletme, gerçeğin büyük resmine odaklanmak, görmek, peçenin ötesine geçmek, hep bunlar tikunun içeriğidir. Yani onarımın içeriğidir. Büyüme için fırsatlar olarak zorluklar önümüze gelir. Ama bu zorlukların sanal olduğunu, bir tasarım, bir proje olduğunu anladığımız zaman kozmik plana göre bunların bir yaratılış düşüncesi olduğunu anladığımızda, yaratıcının hayatımızda mevcut olduğunu en küçük seviyesine kadar detaylar ve amacının bizi büyütmek ve refah içinde yaşamamızı sağlamamız, sağlaması için kurmuş olduğu bir tasarım, bir proje, bir yazılım diyebiliriz. Kabala bize oraya nasıl ulaşacağımızı öğretir ve aydınlanmış bir realitenin nasıl yaratılacağını bize anlatır. İşte bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız Bilgece Yaşam eğitimimi Ocak ayında başlatmaktayım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.